Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte marketi inceleyeceğiz. Özellikle yarın bizleri neler bekliyor, bunlara dair biraz konuşacağız. İlk olarak şöyle piyasaya biraz bakalım isterseniz. Bitcoin tarafında son yirmi dört saatte yüzde sıfır nokta altmış ikilik bir kayıp görüyoruz. Fiyat seksen üç bin dolar seviyelerinde. Ethereum tarafında ise son yirmi dört saatte büyük bir fiyat hareketliliği yok. bin dokuz yüz dört dolar seviyelerinde ortalama. Ee, onun dışında X R P'de yüzde iki altmış beşlik düşüş, B N B'de sıfır otuzluk düşüş, Solana'da iki seksen altılık bir düşüş görüyoruz. Yine Cardano ve Dogecoin'de de yüzde iki elli beş ve üç buçuk gibi, e, geri çekilmeler var. E, T R X burada fena gitmeyen coinlerden bir tanesi diyebiliriz market adına. Şimdi, e, ilk olarak yarın bizleri neler bekliyor? Biraz onlara dair konuşalım. Sonra piyasa hakkında diğer verileri inceleriz. E, yarın biliyorsunuz Amerika tarafında faiz oranı kararı açıklanacak. E, bunun sonrasında da yine Jerome Powell'ın açıklamalarını göreceğiz. Fed Başkanı Jerome Powell, e, bir açıklamalarda bulunacak. F O M C basın toplantısı açıklanacak ve burada, e, biraz daha güvercin tonlu açıklamalar açıkçası piyasanın beklentisi dahilinde. Yani burada ne demek oluyor? Beklenti dahilinde gelmeyen konuşmaysa, yani şahin tonlu biraz daha sert bir konuşma görürsek de piyasalar bunu olumsuz bir şekilde fiyatlayacaktır. Şimdi burada önemli konu şu. E, Fed'in faiz oranı için e, genel piyasa beklentisi yüzde dört nokta elli seviyelerinde beklenti, herhangi bir faizde değişiklik olmaması yönünde. Burada faiz indirimi gelir mi? Çok büyük bir ihtimalle burada artık faiz indiriminden bahsetmeyeceğiz. Hatta önümüzdeki ay bile kesin olmamakla birlikte bir faiz indirimi beklentisi şu an için yok. E, fakat burada bir faiz indirimi gelmesi durumunda piyasanın bunu, e, gerçekten iyi bir şekilde fiyatlayabileceğine inanıyorum. Çünkü piyasa şu anda gerçekten kötü bir şekilde düştü. Kötü bir şekilde düzeltmesini yaptı. Pek çok altcoin işte yüzde yetmiş, yüzde seksenlere varan düşüşler yapanlar var. E, pek çok altcoin'de de yine bu nedenle iyi bir hareketlilik görebiliriz. Ama şu, dediğim gibi şu an için bir faiz indirimi beklentisi yük-, çok, yani yüzde doksan dokuzluk bir oranda faiz indirimi beklentisi yok. Onun dışında, e, Japonya tarafında yine faiz oranı kararı açıklanacak. Sabah saatlerinde ilk olarak Japonya'da faiz oranı kararını göreceğiz. Akşam saatlerinde ise Amerika tarafında faiz kararını göreceğiz. Burada Japonya tarafı da önemli. E, çünkü biliyorsunuz market bir ara, e, sert bir geri çekilme yapmıştı. E, burada Japonya'da eksi faiz seviyelerinden, e, bir faiz ant-, artırımı ile birlikte artık artı faiz seviyelerine yükselmişti ve bu, e, piyasalarda büyük bir şok etkisi yaratmıştı. Sadece işte kripto piyasası değil, A B D borsalarından da yüklü miktarda para çıkışı gerçekleşmişti ve, e, bunun büyük oranda sebebi Japonya'da faiz oranı artırımı olmuştu. Şimdi burada Japonya'nın faiz oranı kararı beklenti şu anda sıfır nokta elli seviyelerine, yani sabit bırakılması yönünde olsa da burada bir faiz artırımı gelmesi piyasaları kötü bir şekilde etkileyebilir. Bu nedenle ilk olarak burada saat altı itibariyle Japonya'nın faiz kararını bekleyeceğiz. Ardından akşam saatlerinde Faiz oranı kararı Amerika'nın bekleyeceğiz ve sonrasında da e, F O M C basın toplantısını yine bekleyeceğiz. Perşembe günü bizleri neler bekliyor? Perşembe günü baktığımızda e, aslında çok büyük bir beklenti yok. Çok büyük bir veri yok. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Philadelphia Fed imalat endeksi var ve ikinci el konut satışları verileri var. Burada işsizlik haklarından yararlanma başvuruları yine beklenti dahilinde olabilir ama asıl konu burada çarşamba günü olduğu için bu hafta dikkat etmemiz gereken gün çarşamba günü saat altıda Japonya'nın faiz kararı açıklanacak. Ardından saat yirmi bir civarında da yine Amerika tarafında faiz oranı kararı açıklanacak. yirmi bir otuzda da F O M C basın toplantısını göreceğiz. Şimdi e, faizle ilgili beklentilere de bakalım isterseniz. C M E grubun e, burada beklentilerini inceleyeceğiz. Bugün itibariyle baktığımızda şu anda yüzde doksan dokuz seviyelerinde Fed'in faizleri sabit tutacağı beklentisi var. yüzde birlik bir faiz indirme e, şansı göstermişler. Onun dışında yedi Mayıs tarihinde, yani bir sonraki toplantıya baktığımızda burada yüzde seksen bir nokta sekiz seviyelerinde yine Fed'in faizi sabit tutacağı yönünde bir beklenti var. yüzde on sekiz seviyelerinde de bir faiz indirimi beklentisi gözüküyor. yirmi beş baz puanlık ve sıfır nokta iki gerçekten düşük seviyede de olsa burada elli baz puanlıkta bir faiz indirimi beklentisi var. Şimdi burada asıl önemli konu şu. Yarınki F O M C basın toplantısından sonra, yani Powell'ın konuşmalarından sonra bu oranlar değişecektir. Yani belki bu biraz daha aşağıya gelecek veya belki daha da yukarıya çıkacak. Bu Jerome Powell'ın yapacağı açıklamaya bağlı. Biraz daha şahin tonlu, biraz daha piyasaları elde etmek ister nitelikte açıklamalar yaparsa, sert konuşmalar yaparsa buradaki faiz indirimi beklentisi biraz daha yukarıya çıkabilir. E, düzeltiyorum. E, Fed'in faizi sabit tutma yönündeki oranı biraz daha yukarıya çıkabilir. Yani burada faiz indirimi beklentisi Mayıs ayında biraz daha düşecektir. Yarın gerçekten önemli bir gün. Ee, sadece burada bir kripto piyasası adına değil, A B D borsaları için de yine önemli bir gün olacak gibi gözüküyor. Aynı şekilde Japonya'nın zaten faiz oranı kararı bence global çapta piyasaları etkileyebilecek bir karar. Bu nedenle özellikle onu da yakından takip etmekte fayda var. Şimdi dönelim kriptoya. E, kripto tarafında ilk etapta şöyle korku açgözlülük endeksini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu anda korku seviyelerinde otuz dört puanlık e, seviyelerdeyiz. Korku seviyelerindeyiz. Fakat e, CoinMarketCap verilerine baktığımızda burada yirmi beş puan seviyelerindeyiz. Onun dışında biliyorsunuz CoinMarketCap'te yeni bir veri geldi. Altcoin sezonu isimli. Onda da yirmi puan seviyelerindeyiz. Burada ellinin yukarısına çıkması artık altcoin'lerde büyük bir hareketlilik yaşandığına dair bize bir gösterge olacak.
Bir diğer önemli konu yine kripto fonlama oranları. Ee, burada özellikle gözüme çarpan X R P'nin çok düşük seviyede fonlama oranı. Yani Binance borsasında eksi sıfır yüz yetmiş seviyelerinde. Eksi fonlamalarda evet ama ekside bile çok yüksek noktalarda. O K X borsasında da eksi yüz otuz bir, sıfır yüz otuz bir seviyelerinde yine bunun da yüksek olduğunu belirtebiliriz. Ee, Solana tarafında da yine eksi fonlamalar var. Ethereum tarafında ise O K X borsasında eksiye döndü. Binance borsasında iki sıfır kırk sekiz elli seviyeleri arasında. Bitcoin'in de yine fonlama oranlarının düşük olduğunu belirtmek lazım. iki sıfır yirmi beş seviyelerinde, O K X borsasında iki sıfır on beş düzeylerinde. Son olarak grafiklere geçelim. Grafiklerde de Bitcoin tarafında bir düşen trendimiz var. Pek çok altcoin'de de olduğu gibi piyasanın genelinde neredeyse bir düşüş hakim zaten. Düşüş havası hakim. Bitcoin tarafında düşen trendimizin kırılabilmesi için ortalama doksan üç bin seviyelerine bir hareket gelmesi lazım. E, doksan iki bin yedi yüz seksen beş burada önemli bir eşik. Fakat daha kısa vadeli baktığımızda seksen altı bin yüz otuz dokuzlar, seksen altı binli seviyeler, e, bir direnç noktası oluşturabilir bizlere. Destek olaraksa yetmiş sekiz bin üç yüz zaten önemli bir desteğimiz. Fakat bu seviyenin kaybedildiği senaryoda yetmiş üç bin sekiz yüz bölgesi burada bir sonraki önemli destek noktamız. Ethereum'dan devam edelim. Ethereum'da bir türlü aşılamayan bir seviye var. Görüyorsunuz bin dokuz yüz kırk bir bin dokuz yüz elli aralığında, e, hareketlilik yaşanıyor ama bu seviyenin üzerine bir türlü kapanış yapamadı. Şimdi bu da baskıyı artıran önemli unsurlardan bir tanesi. Bu seviyenin aşıldığı senaryoda iki bin yüz yirmi bir, iki bin üç yüzlü seviyeler bir sonraki önemli direnç noktaları olacak ama Ethereum tarafında bu baskılı ilerleyiş ne yazık ki biraz daha devam ediyor. Destek olarak bin yedi yüz altmışlı seviyeler önemli bir destek. Biraz aşağısında bin yedi yüz bölgeleri artık bir sonraki önemli destek noktamız. Burada yine Ethereum'da da bir düşen trend gözüküyor. E, düşen trendin kırılabilmesi için ortalama gereken, e, iki bin sekiz yüz üç bin dolar seviyeleri üzerinde bir kapanış yapılması. Onun dışında X R P. E, X R P'de de yine bir düşen trendimizi görüyorsunuz. E, özellikle şu anda önemli bir destek noktasını test ediyor. E, düşen trendimiz var ve bu düşen trendten çıkabilmesi için iki buçuk dolar seviyelerinde bir kapanış yapması lazım. Şu anda test ettiği bölgelerde önemli bir destek noktası iki yirmi yedi ile iki yirmi dört, iki yirmi beş bölgesi aralığı bizim için ilk etapta önemli bir destek noktası ve bu seviyenin, e, iğne atılan bir bölge olduğunu da görüyoruz. Bu bölge bizim için değerli. Bu seviyenin altında günlük kapanışlar yapıldığı senaryoda bir sonraki güçlü desteğimiz artık bir doksan yedi ile bir doksan dolar aralığı. Direnç olarak iki buçuk dolar bölgesinden bahsettik ama biraz daha yakına baktığımızda iki kırk altılar biraz daha direnç gibi gözükebilir. Eğer bu seviyeleri üze-, bu seviyeleri kırabilirse, e, iki buçuk dolar bölgesi üzerinde de bir kapanış görebilirsek artık burada bir konfirmasyon alabiliriz düşen trend kırıldığına dair. Bu da X R P adına tabii ki pozitif bir gösterge olacak ve belki çok daha iyi bir performans sergilemesine katkıda bulunabilir. Son olarak Solana'ya da bir bakalım. Solana tarafında da e, ortalama yüz otuz yedi dolar seviyelerinden bir dirençle karşılaştığını görüyoruz. İyi bir performansa başlamıştı ama ne yazık ki tekrardan marketle doğru orantılı geri çekildiğini görüyoruz. Destek olarak yüz on sekiz bölgesi bence önemli bir destek. Direnç olaraksa yüz otuz dokuz yüz kırk bantlarından bahsedebiliriz. Bu seviyelerde yine destek diyebileceğimiz seviyeler. Onun dışında bu videoda bahsedebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.